Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Malum virüsten dolayı çok kısıtlamalar ufak ufak kalkmaya başlamıştı. Buna nazaran Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kısıtlamaların kaldırıldığına dair açıklamalarda bulundu. Ee, gelelim şimdi açıklamalarımız nasılmış? Cumhurbaşkanımız nasıl açıklama yaptı? Tabi belki izlemişsinizdir ama ben tekrardan böyle kaçıranlar için böyle bir kısa video çekmek istedim. Paylaşmak istedim sizinle birlikte. Arkadaşlar öncelikle Cumhurbaşkanımız on sekiz yaş altı kısıtlamaların tamamıyla kaldırıldığını açıkladı. Bu nasılmış? on sekiz yaş küçüklerin kısıtlaması şu şekilde kaldırıldı. Ebeveynlerin kontrolü altında kaldırıldı. Yani yine kısıtlama gibi ufak bir şey var yani şu şekilde. Sokağa tek çıkacak ama uzaklaşamayacak. Nasıl? Ebeveyniyle birlikte, yani anne baba büyükleriyle birlikte çıkacak. Yani ufak ufak inşallah normale döneceğiz Allah'ın izniyle. altmış beş yaş üstleri için de şöyle bir düzenleme yapıldı. Nasıl? Yani önceden bildiğimiz malum üzerine evden çıkamıyorlardı. Sadece bir son zamanlarda bir pazar günleri üçe kadar dörde kadar o şekilde bir kısıtlaması açık saatleri vardı. Ama şimdi şu şekilde sabah on akşam sekiz arası altmış beş yaş üzeri an-, annemiz olabilir, babamız olabilir, dayımız, amcamız, ninemiz, dedemiz, halamız, yani teyzemiz. Onlar için kısıtlama da bu şekilde. Yani sabah on, akşam sekiz itibariyle kısıtlamalı oldu yine. Yani yasak ama kısıtlama bu şekilde uzatıldı gün, her gün boyunca. Ondan sonra arkadaşlar restoranlar, kafeler açılacak diye bir konuşmamı yaptı Cumhurbaşkanımız. O da şu şekilde arkadaşlar. Onlara da kısıtlama getirildi. Lokanta, kafe, kıraathane, restoran gibi işletmelerin kapı kapanış saati yirmi ikiden yirmi dörde uzatıldı. Sinema, tiyatro, gösteri merkezi gibi işletmeler bir Temmuz'dan itibaren faaliyete geçecek. Nikah salonları ve düğün salonları ise onlar da aynı bir Temmuz'dan itibaren faaliyete geçecek. Tabii, e, bunlar faaliyete geçecek ama bir artık eskisi gibi hani düğün salonlarımız ya da kafelerimiz yoğun bir kalabalık oluyordu ama, ama şu an kalabalık olmayacak şu şekilde, yani kalabalık ama sosyal mesafe eşliğinde maskemizi takarak her aramızda bir, bir buçuk metre Sosyal mesafemizi koruyarak o şekilde bir düzenleme yapıldı büyük ihtimalle. Yani zannetmeyin ki her şey normale döndü. İstediğimiz gibi iç içe oturabiliriz. Yan yana durabiliriz. Hani bu şekilde yok. Büyük ihtimalle de olmayacak. İnşallah her şey güzel olacak. Allah'ın izniyle. Rabbim daha iyi günleri nasip etsin. İnşallah gelecek. Ama tekrar tekrar Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi her şey eskisi gibi olmayacak. O yüzden kendimize iyi bakalım. Yani normalleşmeye inşallah dönüyoruz Allah'ın izniyle. bir Haziran'dan itibaren zaten e, çalışan arkadaşlarımızın iş yerleri açılışa girdi, faaliyete girdi. Tabii bir kısım belki açılmamış olabilir bir Haziran'dan itibaren ama çoğu yerler, işletmeler açılışa girdi, yani açıldı şu an. Ben de dahil çalışıyorum şu an. Arkadaşlar ben hatırlatmak istedim. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu virüs ciddiye alalım. Yani bu hafta bir sokak kısıtlama yasağı olmadı ama meydanlarımız hınca hınç, sahil kısımları, e, piknik alanları, ormanlar, e, yani aklınıza neresi geliyorsa hınca hınç dolu. Ama ve lakin hiç sosyal mesafemiz yok. Maske takmamışız. İç içe oturuyoruz. Hala ciddiye almıyoruz. Ama arkadaşlar şuradan size bir şey söylemek istiyorum. Lütfen ama lütfen piknik alanlarına gittiğimiz zaman, ne bileyim sahil kenarları, orman kenarları, ne bileyim böyle yeşil alanlara gittiğimiz zaman herhangi bir yiyip içiyorsak, mangal türü bir şey yapıyorsak lütfen ama lütfen çöplerimizi oraya bırakmayalım. Çünkü haberlerde gördüm ve ben çok üzüldüm bu konuya. Arkadaşlar durum işler acısı. Yani tamam iki, iki buçuk ay bir sokak kısıtlama yasağı gerçekleşti. Normale dönmeye başladık ama piknik yapılmış, ne bileyim sahil kısımlarında adam yemiş içmiş, çekip gitmiş, yapmayın. Bunlar bizim sağlığımız için çok önemli. Yani bir hafta sonra yine gideceksin oraya. O çöplerle karşılaşabilirsin. Orayı temizlememiş olabilirler gittiğin yeri. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Gittiğimiz yerleri temiz bırakalım. Kendimize iyi bakalım. Arkadaşlar farklı videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Farklı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sosyal mesafemizi koruyalım. Maskesiz hiçbir şekilde dışarı çıkmayalım. Ne tür videolar istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Teşekkürler.